altı on üç yaş arası erkek çocukların camiye alıştırılıp beş vakit namazın camide cemaatle kılınmasının sevdirilmesi ve çocuklara cami sevgisinin aşılanması amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı onayı ile Türkiye genelinde yaklaşık iki bin beş yüz camide uygulanacak Haydi Çocuklar Camiye projesi başlatılmıştır. Anayasamızın kırk birinci maddesi ile çocuk hakları, kırk ikinci maddesi ile eğitim hakkı güvence altına alınmıştır. Anayasamız ve taraf olduğumuz uluslararası sözleşmeler bütün olarak değerlendirildiğinde etkinlik adı altında ideoloji empoze edilmesi, çocukların düşünce, vicdan ve din özgürlüğünün ihlal edilmesi demektir. Milli Eğitim Bakanı'na soruyorum. Söz konusu proje ile çocuklarımıza eğitim, öğretim anlamında ne kazandırılması planlanmaktadır? Katılım aralığı altı on üç yaş olarak belirlenmiş bu projenin bu kadar küçük yaştaki çocuklarımıza nasıl bir fayda sağlayacağı düşünülmektedir? Söz konusu projeye çocukların katılımı zorunlu tutulacak mı?
Şu anda gözükmüyorsun.